Merhaba arkadaşlar. Bu hafta 5 yeni nesil sorumuz var. Sorularımız üslü sayılarla ilgili arkadaşlar. Sorularımı Arı Yayınları Var deneme sınavından aldım. Şöyle ilk sorumuzu alalım ve hemen başlayalım. Evet, üslü ifadeler verilmiş. Bu üslü ifadeleri aşağıdaki tabloda verilen boyalı kutucukların her birine birer tane olacak şekilde yazılacaktır diyor. K, L ve M kutucuklarında yazılı olan sayıların her biri aynı satır ve sütunda bulunan boyalı kutucuktaki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. K ve L kutucuklarında yazılacak olan sayıların çarpımı 2 üssü 12 olduğuna göre M kutucuğuna yazılacak olan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hemen şunu yazalım bakın, K ve L'nin yani o kutucuktaki sayıların çarpımı neymiş arkadaşlar? 2 üssü 12'ymiş. Peki ben neyi biliyorum? Bu sayıların yani K, L ve M kutucuklarında yazılan sayıların her biri aynı satır ve sütunda bulunan sayıların çarpımına eşitti. O zaman diyorum ki ben şurada satır ve sütunlara yazdığım sayıları çarparsam K, L ve M'nin çarpımını bulmuş olabilir miyim diyorum. Evet, buluruz. O zaman hemen K, L, M'nin çarpımını bulalım. Daha sonra da ne yapacağız? K, L'nin çarpımına bölersek sonucumuzu bize M'yi verecektir diyoruz. Yapalım hemen. Neydi bu ifadelerin çarpımına eşit olacaktı? 8 üssü 8 çarpı 8 üssü 6 çarpı 8 üssü 4 çarpı 8 üssü 2 çarpı 8 üssü eksi 4 ve çarpı 8 üssü eksi 6. Neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Üslü ifadeler çarpma yaparken tabanlarımız aynı olacaktı. Tabanlarımız aynıysa üstleri topluyorduk değil mi? Tabanımızı yazalım 8. Şöyle 14, 18, 20, eksi 4 daha ne olur? 16, eksi 6 daha 10 deriz. Yani KLM'nin çarpımı neymiş diyorum? 8 üssü olmuş. Bunu da hemen iki tabanında yazmak istiyorum. Çünkü hani bölmesi de kolay olsun. Ne olacak? 8, 2 üssü 3'tü. Bir de bunun neyi var? Üssü 10 var. Yani ne oluyor? Bakın üssün üssünden 2 üssü 30 oluyor diyorum. Artık bakın K, L, M çarpımını K çarpı L'ye bölersem bunlar ne olacak? Gidecek. Bize M'yi verecek. Yapalım o zaman hemen. 2 üssü 30'u 2 üssü 12'ye bölüyoruz. Bölme işleminde de neydi? Tabanlarımız aynıysa üstleri çıkartıyorduk değil mi? Yani 2 üssü 30 eksi 12 olacak diyorum. Buradan da ne olacak? 2 üssü 18 olacak diyoruz. Baktım şıklarda yok. Bakıyorum hepsi 4 tabanında. O zaman bunu da 4 tabanında yazmaya çalışalım. Bu da ne olacak arkadaşlar? 2 üssü 2 üssü 9 şeklinde yazabilirim değil mi? Bakın buradan 18 yani 2 üssü 18 olacak yine. Ama ben 4 tabanında yazmak istiyordum. Bu durumda ne oldu? 4 üssü 9 oldu diyoruz. Yani C seçeneğidir dedik.
Yeni sorumuzu alalım. Hayatımız için vazgeçilmez öneme sahip su, su moleküllerinin birbirine bağlanmasıyla oluşmuştur. Bir su molekülünün ağırlığı 3 çarpı 10 üssü eksi 23 gramdır. 1 mililitre suyun ağırlığı 1 gramdır. Yanda verilen bardağın hacmi 200 mililitre olup bardağın 4'te 3'ü su ile doludur demiş. Buna göre bardağın içerisindeki su kaç tane su molekülünün bir araya gelmesiyle oluşmuştur demiş. Öncelikle gelin ne kadar su var bardağın içinde bir onu bulalım. Hacmi ne kadarmış? 200'müş. Bunun ne kadarıyla su doluymuş? 4'te 3'ü su doluymuş. O zaman hemen 3 bölü 4 ile çarparsam şunlar sadeleşecek değil mi? 50 kalacak. 50 ile 3'ün çarpımından da diyorum ki 150 mililitre su varmış bardağın içinde diyoruz. Bize ne demişti arkadaşlar? Bakın 1 mililitre suyun ağırlığı 1 gramdı. O zaman bu da ne olacak? 150 mililitreydi. 150 gram su olacak değil mi? Artık bizden neyi istiyordu? Bakın kaç tane yani bir bardağın içindeki su kaç tane su molekülünün bir araya gelmesiyle oluşur diyordu. Bakıyoruz hemen. Bakın bir su molekülünün ağırlığı 3 çarpı 10 üssü eksi 23'tü. Ne yaparım? Bardağımdaki suyu bir tane su molekülünün ağırlığına bölersem kaç tane su molekülünün bir araya gelmesiyle oluştuğunu bulabilirim diyorum. Yapalım hemen. 10 üssü eksi 23. Artık bakın bölme işleminde şu yukarıdaki 150 sayısını nasıl yazarız arkadaşlar? 15 çarpı 10 şeklinde yazabilirim. Bölü 3 çarpı 10 üssü eksi 23 diyorum. Bakın şunlar sadeleşecek. Burada ne kalacak? 5 kalacak diyoruz. Bakın burada 10 var. Neydi bu aslında? 10 üssü 1'dir değil mi? Düzenlemek istersem artık ne olacak? 5 çarpı 10 üssü 1 bölü 10 üssü eksi 23. Tabanlarım aynı. O zaman ne yapıyorum? Çıkarma yapıyordum. 10 üssü 1 eksi eksi 23 olacak diyorum. Bunlar da ne olacak? Artı olacak diyorum. Yani 5 çarpı 10 üssü 1 artı 23'ten ne olacak? 24 olacak diyoruz. Evet, aşağıdaki tabloda 3 farklı zımba teli rulosu bir tanesinin ve toplamının uzunlukları verilmiştir diyor. Buna göre x artı y bölü z ifadesinin sonucu kaçtır demiş. O zaman ne yapacağız? X'i, y'yi ve z'yi bulmaya çalışacağız diyorum. Şöyle diyelim hemen. X, Y ve Z diyelim. Bir bulmaya çalışalım arkadaşlar.
Toplam uzunluk x. Ben toplam uzunluğu nasıl bulurum? Bir tanesinin uzunluğuyla adetini çarparsam toplam uzunluğu bulurum diyorum. Yapalım o zaman. Bir tanesi ne kadarmış? 2 milimetreymiş. 2 çarpı kaç tane var diyor? 2 üssü 10 tane var diyor. Çarparsak bu nedir arkadaşlar? Üstünde bir 1 vardı. Tabanlarım aynı. Üstleri ne yapıyorum? Topluyorum diyorum. Uzunluğumuzu ne bulduk? 2 üssü 11 şeklinde bulduk. Y için bakalım. Uzunluğu ne kadarmış? 2 üssü eksi 1'miş. Kaç tane var diyor? 2 üssü 14 tane var diyor. Çarparsam tabanım aynı, üstlerimi topluyorum. 14 ile eksi 1'i toplarsak ne olacak arkadaşlar? 13 olacak diyoruz. Y'nin uzunluğunda 2 üssü 13 şeklinde bulduk. Aynı şekilde Z'yi yapalım. Uzunluğu 2 üssü 2 çarpı diyorum. Kaç tane? 2 üssü 12 tane. Toplarsam hemen üstleri ne olacak? 2 üssü 14 olacak diyorum. Bunu da bulduk. Artık X, Y ve Z'yi yerine yazacağız arkadaşlar. Şöyle diyelim hemen. Yukarıda ne var? X var. Yani 2 üssü 11 artı ne olacakmış? Y de 2 üssü 13. Bölü diyorum. Z 2 üssü 14. Bakın artık ne yapacağız arkadaşlar? Toplama işlemini yapabilmemiz için öncelikle ne olacaktı? Hani üstleri aynı olacaktı. Tabanları aynı olacaktı. Benzer ifadeler olabilecek ki yanındaki çarpanları toplayıp yazabilirim. O zaman 2 üssü 13'ü ben nasıl yazarım? Şöyle alacak olursak. 2 üssü 11 çarpı 2 üssü 2 şeklinde yazabilirim değil mi? Bakın tabanları aynı, üstleri toplarsam 2 üssü 13 olacak. Bakıyorum artık 2 üssü 11'lerim aynı. Bunun önünde de ne var? Bir 1 çarpanı var diyorum. Yani bunu nasıl yazıyorum? 2 üssü 11 çarpı dedim. Bir buradan şöyle parantez yapalım. Bir buradan var. 2 üssü 2 yani 4 de buradan var diyorum. Ne olacak burası? 5 olacak. Aşağıda aynı şekilde 2 üssü 11'li olarak yazalım. Bu da ne olur arkadaşlar? 2 üssü 11 çarpı 2 üssü nedir? 3'tür. Bak toplayınca üssü 14 veriyor. O zaman hemen 2 üssü 11 çarpı 2 üssü 3 de nedir diyorum? 8'dir diyorum. Bakın artık buradan bunlar birbirini götürdü. Yukarıda ne kaldı? 5, aşağısı da 8. Yani işlemimizin sonucu neymiş diyoruz? 5 bölü 8 imiş diyoruz. Bir diğer sorumuzu alalım. Şöyle bir tık daha büyütelim. Evet. Aşağıda bir okulun bir katına ait kat planı ve dikdörtgen biçimindeki bölümleri hakkında bilgi verilmiştir. Koridorun alanı 72 metrekareymiş.
Sınıfların alanları birbirine eşittir diyor. Öğretmenler odasının alanı sınıfların toplam alanının 2 üssü eksi 3 katıdır demiş. <clears throat> 8C ve 8D sınıfların alanları toplamı 2 üssü 6 metrekaredir. 8A ve 8B sınıfları arasındaki duvarın uzunluğu 8 metredir demiş. Buna göre yukarıda verilen katta bulunan koridorun genişliği kaç metredir demiş. Öncelikle şu verilenleri bir dolduralım mı? Bakın 8A ve 8B arasındaki duvarın uzunluğu 8 metreymiş. Yani şu kısım 8 metre. O zaman şu duvarlar da 8 metre olur diyorum. Değil mi? Ve daha sonra bize ne demiş? 8C ve D sınıfların alanları toplamı 2 üssü 6 metrekareymiş. Şu iki sınıfın alanları toplamı 2 üssü 6 metrekareymiş. Ve bize ne demişti? Sınıfların alanları birbirine eşitti. O zaman ben 8C ve 8D sınıfların alanları toplamını vermişti ya. Bu ifademi, bu sayımı yani 2 üssü 6'yı 2'ye bölersem, çünkü iki tane sınıf var. Neyi bulurum? Bir tane sınıfın alanını bulabilirim. Herhangi biri hani 8C ve 8D'den biri olabilir ama diğerlerine de eşit olacak. Çünkü neden? Sınıfların alanları birbirine eşitti. Yapalım o zaman. Neydi? Bölme işleminde üstleri çıkartacaktık. Bunun üstü 1'dir. 2 üssü 6'dan yani 6'dan 1'i çıkartırsam ne olacak arkadaşlar? 5 olacak. 2 üssü 5. Yani bu da nedir? 2 çarpı 2 çarpı şöyle yazalım bulalım sonucunu. 2 kere 2 4. 2 ile çarparsak 8, 16, 32. Demek ki diyorum ki bir sınıfın alanı neymiş arkadaşlar? 32 metrekareymiş diyoruz. Artık bakın şöyle yazacak olursak bir sınıfın alanını 32 bulduysam neydi alan? Dikdörtgenlerde kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Uzun kenarı biliyorum 8 metre. O zaman diyorum ki şuralar 4 metre. Gelelim bir de öğretmenler odası için bulalım. Öğretmenler odasının da ne demişti bize bilgisinde? Öğretmenler odasının alanı sınıfların toplam alanının. 4 tane sınıf varsa 4 tane sınıfın toplam alanı ne olacak arkadaşlar? 4 çarpı ne bulmuştuk alanı? 2 üssü 5 ya da direkt 32 yazalım. 4 çarpı 32 olacak değil mi? Tüm sınıfların alanı. Tüm sınıfların alanının 2 üssü eksi 3 katıdır demiş. O zaman ne yapacağım? Bunu da 2 üssü eksi 3 ile çarpacağım. Düzenlemek istersem hemen şu ifademizi ne olacak? 4 çarpı 32 çarpı. Bu da nedir arkadaşlar? Bakın üssü eksi ise neydi? 1 bölü 2 üssü 3 şeklinde yazıyordum. Bu da nedir? 8'dir. Yani 1 bölü 8'dir diyorum. Şunları sadeleştirirsek burada 4 kalacak. Öğretmenler odasının alanını da ne bulduk? 16 bulduk. Şöyle yazalım.
Odası alanı. Bakın bunun da bir duvarının, yani uzun duvarının uzunluğu 8 metreydi. Alan 16 ise şu kısa kenarımız ne oluyor? 2 oluyor diyorum. Bakın artık bu uzunluğu bulabilirim. Ve bu uzunluğu bulduktan sonra da koridorun genişliğine ulaşabilirim. Çünkü zaten bize koridorun alanını vermişti 72 metrekare. Bu uzunluğu bulduktan sonra bölersek genişliğe ulaşabiliriz diyoruz. Hemen bakalım. 4, 8, 12, 16, 18 demek ki şu kenar 18 metreymiş diyorum. Koridorun alanı 72 idi. 18'e bölersek bizden isteneni bulabiliriz diyoruz. Bu da ne çıkacak arkadaşlar? 4 çıkacak. Demek ki koridorun genişliği 4 metreymiş diyoruz. Evet. Aşağıda verilen kutucukların içinde eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 1 ve 2 tam sayılarının yazılı olduğu toplar vardır diyor. Duygu her iki kutudan da rastgele ikişer tane top alıp 4 topu üzerinde yazan sayılar küçükten büyüğe olacak şekilde aşağıdaki gibi sıralıyor diyor. Sıralama yaptığında baştan 3. topun üzerinde yazan sayı eksi 2 olduğunu görüyor. Bakın şu sayımızmış. Buna göre A üssü C eksi C üssü B farkı en az kaç olabilir demiş. O zaman gelin şu sayıları bir bulmaya çalışalım. Bakın sayıları bize vermişti zaten. Ve küçükten büyüğe sıraladığında baştan 3. eksi 2 oluyorsa bunlar ne olabilir arkadaşlar? Şu sayılarımız olabilir. A eksi 4'tür diyorum. B de ne olacak? Eksi 3 olacak. Bu durumda C neler olabilir? Şunlar gitti değil mi? C eksi 1 olabilir. C 1 olabilir. Ya da C 2 olabilir diyorum. Artık deniyoruz arkadaşlar. C eksi 1 ise sonra ne yapacağız? C 1 ise C 2 ise bakacağız, sonuçları deneyeceğiz. Hemen yapıyorum. Neydi bizim ifademiz? A üssü C. A neydi arkadaşlar? Eksi 4. Üssü C, C'yi ne bulmuştuk? Eksi 1 demiştik. Eksi diyorum. C eksi 1 üssü B. B neymiş? Eksi 3. Hemen işlemimizi yapalım. <clears throat> Ne olacak? Bakın üssümüz eksi ise bu ifademiz 1 eksi 1 bölü 4 şeklinde yazacağım diyorum. Eksi dedim. Üssüm hani eksi 3 ama zaten taban eksi 1 olduğu için bu yine ne olacak? Eksi 1 olacak. Yaparsak bakın burası toplama olacak diyoruz. Toplarsak da şöyle 4, 3 bölü 4 olacakmış diyoruz. Bir de şöyle farklı renkte alalım. Karışmasın. C1 için bakacak olursak C yerine hemen 1 yazdığımızı düşünelim. A neydi? Eksi 4'tü. C 1. Eksi dedim. Şöyle 1 üssü B neydi arkadaşlar? Eksi 3'tü. Hemen yazalım bunda ne olacak? Eksi 4. Şöyle diyelim. Eksi 1 üssü eksi 3 yine ne olacak? 1 olacak diyorum. Buradan da sonucumuzu ne bulacağız? Eksi 5 bulacağız. Bir de aynı şekilde C2 için deneyelim. Şunları silelim. Şurada alalım onu da.
Ve C'nin 2 olduğu durum için bakacak olursak hemen C yerine 2 yazıyoruz. A eksi 4'tü. Ne yapacağım? C'yi 2 bulduğum için üssü 2 dedim. Eksi 2 üssü B neydi? Eksi 3. Bu işlemimizi de yaparsak şöyle alta doğru devam edelim. Eksi 4 üssü 2 nedir arkadaşlar? Eksi 4 ile eksi 4'ün çarpımı olduğu için 16'dır diyorum. Eksi 2 üssü eksi 3 diyor. Hemen bunu şöyle yazalım isterseniz. Ne olacak? 1 bölü şöyle alalım şöyle. Ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 üssü 3 olacak. Bu da nedir? 1 bölü 8'dir diyorum. Yaparsak işlemimizi buradan da sonucumuz ne çıkacak? Çıkartırsak 15 tam 7 bölü 8 değil mi? Evet. 1 bölü 8'i çıkardığımızı düşünürsek. Bizden en az olanı istiyordu. Bakıyorum en az sonuçların içinde hangisi var? Eksi 5 var. Yani bu durumda C'nin 1 olması durumunda diyoruz. Demek ki C 1 olacakmış ve sonucumuz da en az eksi 5 olurmuş diyoruz. Evet, başka sorumuz kalmadı arkadaşlar. Bu hafta sorularımız burada bitti. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.